Burada bebiş.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Kilinbirkarın kutu açılımını yapacağız.
Arkadaşlar merhaba, ben Furkan'ın halasıyım. Ben de videoda olacağım. Videoyu ben çekiyorum. Kutuyu birlikte açacağız Furkan'la.
Çok iyi lazım.
Evet, açalım. Şimdi şuradan açılıyordu sanırım.
Bakın bu taraf açılmıyor. Bu, bu taraf bantlı.
O taraf mı?
Evet, bu taraf.
Ha, evet. Neler çıktı kutudan?
Kutudan bir araba çıktı. Bir şey çıktı.
Bakayım kumandasına.
Kumanda.
Hmm, kumandası bayağı işlevsel sanırım.
Evet.
Göster kumandayı bir.
Kumanda böyle.
Hem joysticklerle kullanabiliyorsun. Hem de şurada yön tuşları var. Bu yön tuşlarıyla falan da kullanabiliyorsun.
Hmm.
Onun altındaki mandalları çıkartıyoruz.
Şimdi evet. Çıkar.
Dur bakayım.
Hiç çıkmadı. Aha, biri çıktı. İki de çıktı. Oy.
Evet.
Arabamız
Arabamız bu. Bayağı büyük bir araba. Tam bir offroad arabası. Arazide çok iyi gidiyor. Başka neler yapabiliyordu Furkan?
çarpmadı. Ne yapabiliyordu?
Sanırım drift yapabiliyordu. Biz şimdi bunun pillerini takacağız.
Evet. Evet.
Pillerini takalım. Sonra nasıl çalıştığını tekrar gösterelim videoda.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Biz pilini taktık. Şöyle bir şarj edilebilir pili var arabamızın. Şurada bir klipsi var. Buna takıyoruz. Şimdi biz bunun kapağını kapatıp vidasını tekrar takacağız. Dur.
Kurulumunu arkadaşlar kurulumunu tamamladık.
Hadi şimdi test edelim. Gördüğünüz gibi kendi kendine dans ediyor.
Oo, drift yapıyor.
Drift yapıyor. Arazide de deneyeceğiz bunu, tarlada. Arazide daha iyi göreceksiniz performansını.
Gelsene buraya çıkıyor.
Allah adamız kafayı yedi. Vallahi.
Oynuyor şöyle şöyle ya.
Öyle şöyle.
Anandri. Geri gel.
Parkede biraz ses çıkartıyor ama performansı gayet güzel.
Abi. <laughs>
Annelerinizi korkutabilirsiniz gizlice odaya girip. <laughs> Videoyu burada bırakıyoruz.
Ben de yapacağım.
Daha sonra bahçede de tarla, tarlada çekeriz.
Yavrum.